Okçuya vuruyor Malis attım. Tor da açtım. Devam et. Kanki bir yanda soldakine var mı Spike'ın?
Var.
Kesiyorlar. Malis'ini attım ona da vur. O da tek yer herhalde. Buna da DB attım.
Çok kişi alabiliyor ya. Neredesin?
Uzağım dur kanki bir. Geldim. O asas kim? Bekle. Hazır. Malisi gel. Vur. DB de attım. Atmadım. PS var. Torlu. Aha adamlar geliyor. DMA. Malis attım. Malis lan. En sağda varıyor var la. Sağında DB'yle. Bu tip ne la? KS gidecek gibi bir his var içimde. Dur hele.
Skill yok şu an.
Birliğe koş. DB'yle. Malisi geldi. Aldım. Varıyor 2 yer mi ki la DB tura?
Yani mesela damage'leri arttırması lazım. Zor kanka.
Sağdan neyse kalmışımmış. Okçu bana 600 vurdu.
Hani ben 10E ile 2800 falan AP vardı.
Ölüyordum az daha anasını satayım. Çok canım gitti lan.
Vurduğum damage 400'dü o zaman.
Malisli. Nereye çıktı?
O yukarıda savaş var lan.
Ama tura açtım oraya okçuyu ki. Sanki dur bekle. Gerideyim. Geldim. Malisli la o kasap. Kes bunu. DB'ye de attım. Vur la. Al o zaman.
Ederi 150 falan.
Neredesin?
Asısı vur lan Malisi geldi vur. Tek gel. Arkadan Jin geliyor kanki, dönsene Tor açtı. Bak arkanda birli solda DB Tor.
Ay, skill yok. Hani 150K falan var. Yo yo, bir yere gittiğimiz yok. Bura benim mekan.
Ne zamandır geçen atıp atıp duruyor da biraz o. Kanki şu adaleti keselim lan, koş. Tor açtım. Bekle. Şimdi DB Tor tek. O bana geçen float atıp PM atıyordu.
<laughs>
500 TL'lik çarın neyine güveniyorsa anasını satayım. Git onu bir daha kes la içeride Yavuz.
Kule çok kule içeride ya. İkinciyi vuramıyorum.
Evet. Bak, bak.
İçeride adam var da AFK bırakmış hep ya.
Şöyle biraz toplansalar. Şu psikolar miskolar.
Tam sana yazdığım da vardı bir şey de. Çıktılar onu.
Aha BDV. Giriyor mu BDV'ye?
Yok ya, buklu oluyor bu ara niyeyse.
Nasıl bu oldu?
Adamlar gözükmüyor.
Allah Allah. O çok saçma lan.
Aynen öyle bir sıkıntı var.
Hemen iptal et. Gerçi dur bakayım benim BDV'm kaç olmuş? Açayım. Hı. Evet. Kankam burada. Aslında şu Caner sana Ares'te çarını verse de bir Ares CZ'ye mi çıksaydık sen Malis'te? De bir oraya mı baksaydık? Değişiklik olurdu hemen bir Sirius habire Sirius habire Sirius.
At görünmezliğini. Bekle. Toru bastım bekle. Vurdum. Neyse. Talya mı la o adamın üstü?
Bilmiyorum ki.
Kanki cidden artık Sirius Andrian çok sağlamlaşmış item konusunda ya.
Aynen.
Ya önceden bak bu çarı <clears throat> bir parti üstünde olduğumuz zar zor kesiyordu. Şimdi tek kişi gelip iki atıp <laughs> gidiyor. Çok saçma. Kanki çektiği gibi asası vursan birliğe Malisli vur. Git yedi zaten. Toru bastım. Diğerine vur. Kanki koş Priest'e. DB'li. Vur Priest. Malis attım. Tek yaptım. Promo Priest yanlışlıkla mı attı o slide'ı yoksa?
Tek. <laughs> Kitlendi uçtu birden.
Allah Allah. Adam üstümüze sıçtı gitti ya. Gel bakayım geri belki çıkarlar. Bu adam ne güzel tek yedi lan öyle.
İyiydi ya. Adamlar içeride bak bir 9'lu adamlar oturuyor tamamda. Çıksalar kesecekler. Var mı Tor?
Dur bekle geliyorum. Açtım toru. Koş vur. Vur vur asısa vur. DB tor. Aldım.
Kaç vuruyor lan?
Oğlum şu sağ tarafta ırk var anasını satayım.
Spike'la. Uf.
Niye çıkmıyor?
Oğlum 3K vurmuşum neredeyse adama lan Torlu.
Gelsenize niye kaçıyorsunuz ya? Toru bastım. Birliğe vur. Aldım CC'ni. Dön arkandakine de vur kanki. Malisli. Bir anda soldaki okçu arkadaki koş. DB. Koş lan gir öl anasını satayım. Neyse gel gel şu sağlı adalet kaçtı gel.
Yok görünmez.
Şu adaleti yakalayalım koş. Geçen bana küfür etti Twitch'ten.
Aa.
Senin çarı da sevmiyormuş. Ne yaptın diyorum. Bir şey yapmadım diyor. Ama yine de sevmiyorum diyor. Kafası biraz kırık olabilir. Maleistli. Aa Akdeniz Ayla oynuyor mu lan? Buraya Yavuz.
Vuruyor <laughs> vurmuyor.
Gel gel. Adam birileri geliyor. Ha Ravnistere falan gelmiş. Koş. Priest'te oynasana F2. Ama bana attı direkt. Ama ne uğradım. Bu da Priest'çi.
Okçuyu ver okçuyu.
Gel kanka kafamda Hellfire gel. DB'li. Ya da okçuyu tut. Hazır. Bekle şimdi Malis'te vur. Vur manamı çekti. Kanki bana bir tur minör tut yoksa öleceğim gibi. Tut minörünü. Tut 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 tut. Toru bastım. Vur kanki okçu. Oğlum bundan Priest'te varmış. Bunlar niye gelmiyor üstümüze?
Adam Malis'e 2 atıyordu açara.
Ne bileyim anlamadım ki.
BDV'ye de tıkladık ama.
Girme ya.
Cancel'ladım. Üf Legend Malis'ti. Çok sağlam birine benziyor.
Tek yemedi ama yok.
Sağlam birine benziyor dedim oğlum. Kanki gelsene geri bir gel.
Of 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 geri çık.
Gel gel. Gel kaç ama kaç. Mage TPD
TP'ye geçsin ya da.
Kal Reis. Doğru bastım. Kanki gelen FP'li hazır. Alfa'ya koş. Şimdi DB'li. Şimdi valisi geldi. Vur çık. Aldım ben sana CC. Dur almadım.
Okçuyu kesmem lazım ilk.
Almadım. İki yemedim lan o adam. Toru bastım. Çık kanki geri. Aldım ben sana CC. En sağdaki okçu kanki koş. Şimdi DB'li. Şimdi Malisi geldi. Çok güzel. Çık bana doğru. Ben bir tur slide attım. <clears throat> Çık. Toru bastım. Kanki Mage'ye hazır. Bana Malisi attı. Aldım ben kendi CC'mi. Koş Mage'ye vur kanki. Vur Mage'ye. Vur bakayım ki yiyecek mi? Vur vur vur. Çok güzel. Gel bana doğru. Gel toru bastım. Kanki kız asas hazır. Ve durma. Aldım CC'ni. Durma. Akdeniz hazır. Dön vur. Ölmezsin. Dön vur. DB torlu. Vur. Aldım.
Ah çek lan.
Ah be nereye çekti lan? Tamam gel. Çeksin. Sıkıntı yok. Oğlum gelsenize ya. Toru bastım. Koş kanki. Hemen tut Hellfire'ı bekle. Atak yapma hazır. Şimdi DB'li. Şimdi Malisti vur. Çok güzel. Hemen okçuyu kes kanki Malisti. Kes onu da. Kes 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 kes. Toru da açtım. Ama bizim Magi DC'ydi. Çık ölme sakın. Aldım eline. Kanki en sağdaki okçu hazır. Koş yılanla. Şimdi DB'li. Malisi geldi. Tam çık arkandaki okçu hazır. Malisi vur. Çok güzel koş. Koş oyna Priest'e oyna bak. Mage'ye doğru koş kanki. Koş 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 koş. Bir tur açayım. Kanki Priest'te var mı Spike'ın? Adam. Tamamdır. Oynamadı. Düşür lan elini. Düşüremedim. Malisi geldi. Ben elini düşürmeye çalışıyorum.
Aa lan çekti.
Elini de düşürmüştüm ha.